Herşey Yolunda kanalından herkese mutlu, huzur dolu bir pazar geçirmenizi diliyoruz. T V sekiz ekranlarının en fazla izlenen yarışma programı Masterchef Türkiye'de elenen isim resmen açıklandı. Biz de bu değerli bilgiyi siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istedik. Öncelikle Masterchef ve Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca sizden bu potada kesin elenmeli dediğiniz ismi de yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Sizce Masterchef Türkiye'de Erim, Emre, Beyza ve Şirin'den elenmeyi en fazla hak eden yarışmacı kim? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Artık elenen kesin isme geçelim. MasterChef'te maalesef en az puanı alarak veda eden isim Emre olmuştur. Emre'nin elenmesine üzülecek herkesin videoya beğeni bırakmasını istiyorum. Masterchef bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.